Yeni bir videodan herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Şu an saat 6'ya geçiyor. Biz arkadaşlarımızla iftara davetliyiz. Sabahtan beri vallahi 2-3 saattir içli köfte yapmakla uğraştım. Ama hani bildiğimiz elle açılan değil, bu streç filmle beraber oklavayla açılan ve üzerine böyle yuvarlak bir şey yapıştırılıp sonra tekrardan böyle katlanan, yani D şeklinde bir içli köfte yaptım. Çünkü diğerini gerçekten yapamıyorum. Hani o incecik açamıyorum yani elimle. Ben de o yöntemle 36 tane yaptım. Ve buzluğa attım. Çünkü böyle şeyler hani o an canınız istiyor ve onunla uğraşmak istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki şimdi bir olsaydı kızartsaydık yerdik falan filan. Hemen böyle baktım vaktim de var, canım da sıkılacak gibi. Dün temizlik yaptım. Sabahtan da temizliğimi bitirdim. Geri kalan kısmını yaptım. Yani işimi ikiye böldüm. O şekilde yaptım. Öyle daha rahat oluyor ve daha pratik oluyor. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hava da sabah çok güzeldi. Saat 2 gibi başladım. 4-4.30'a doğru bitirdim. Ve böyle bitirdikten sonra rahatladım yani. Onu ben kızartma daha çok seviyorum. Yanına böyle sosla, salçalı sosla falan yağ yakıp. Ama haşlama da güzel oluyor. Haşlama daha hafif oluyor tabii ki. Bakalım akşam iftarda neler yiyeceğiz. Bu arada ben oruçlu değilim. Anıl oruçlu. Böyle arkadaşlar hemen bir açılış yapmak istedim sizler için. Dediğim gibi evi de güzelce süpürdüm, sildim. Banyodur, tuvalettir, her yeri hallettim. Oraları aslında çekmek istedim. Niyetimde o vardı ama biliyorsunuz ki hem temizlik ya da bilmiyorsunuz, bilmiyorum. Temizlik yaparken çekim yapmak ve temizlik yapmak ikisi beraber zor oluyor. Böyle vallahi sabahtan hava çok güzel dediğim gibi. Sonra birdenbire bir gök gürültüsü, bir yağmur belirtisi. Normalde Egemen'i alıp dışarı çıkma planım vardı ama Anıl dedi bugün yağmur gösteriyor. Çıkmayın dedi. Şimdi babamı bekliyoruz. Saat 6 çeyrek geçiyor. Babam gelecek. Ona Egemen'i bırakıp gideceğiz. Hani daha rahat rahat yemek yiyebilelim. İşte çayımızı kahvemizi rahat içelim. Yoksa bu sefer hani Egemen durmuyor, koşturuyor, çayımıza geliyor, dadanıyor filan. Hani bir de başka eve gidince daha böyle bir ya da daha kalabalık oldukça, yani sayı arttıkça daha çok hareketleniyor Egemen. Böyle arkadaşlar, umarım güzel bir akşam olur hepimiz için. Anna da söyledim, gelirken tatlıyı unutma dedim. O da tatlıyı alacak. Orada yine büyük ihtimal açılış yaparım. Kamerayı da yanımda götürmeyi düşünüyorum. Ama ne kadar çekerim bilmiyorum. Bakalım duruma göre. Görüşürüz yine. Hatta göstereyim size de buzluktan. Egemen'in uykusu gelmiş belli oldu. Nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle şöyle. Alabiliyor muyum? Gösterebiliyor muyum? Yani böyle D şeklinde. İçi de gayet güzel doldu bu arada.
Yeni bir videodan herkese tekrar merhabalar. Sabah hava o kadar çok güzeldi ki yani 28 derece falan da ve güneşliydi. Ama bugün, yani bugün derken ilerleyen saatlerde bu hale geldi. Nasıl bu hale geldi bilmiyorum. Birden bir soğudu, bir yağmur falan yağmaya başladı. Ben ne yapıyorum? Burada akşam için 3 tane patlıcan kızartıyorum. Anıl içine hazırladı harcını. Karnıyarık yapıyorum. Ortalık batık, her taraf yağ oldu. Dün de güzel bir temizlik yaptım. Her yerin tozunu aldım, sildim, süpürdüm, banyo, tuvalet her şeyi hallettim. Bugün Anıl da izinliydi. Babamla markete gittiler. Birkaç bir şey sipariş ettim. Onları alacaklar. Babam da bugün erken geldi işten. Egemen'le hafta sonu burada fırını çalıştırıyorum. Sıcak olsun diye. Egemen de burada. Hafta sonu beraber oynadılar güzel güzel evin önünde hemen burada. Bakar mısınız ne kadar karanlık içerisi? Kamerayı elime almadım, almadım. Almayınca da gerçekten alasınız da gelmiyor. Alışınca da bırakasınız gelmiyor. Ama bazen diyorum ne çekeceğim, ne yapacağım, aklım karışıyor, kafam karışıyor. Her şey hani hep aynı olsun da istemiyorum. Yani ne bileyim. O yüzden de almadım. Kitabım da bu arada burada kitabım. Kaçıncı sayfasındayım bakalım beraber. 342. sayfasındayım. Şu kadarcık bir bölümüm kaldı. Biraz tembellik yaptım. Aslında daha önceden de bitebilirdi ama ne bileyim öyle kaldı vallahi arkadaşlar. Videoyu başlattım, sonunu getirmedim. Kamerayı o an elime almamışım. Güzel bir iftarımızı yaptık arkadaşlarımızla. Geldik, oturduk. Sohbet, çay, muhabbet derken zaman geçti. Bakalım bugün de böyle geçiyor vallahi ya. Aslında dün temizlik yaparken çeksem mi diyordum. Sonradan bir daha vazgeçtim. Üşendim ya temizlik yaparken kamerayı elime alıp çekmeye. Çok patlıyor ya. Gerçekten aşırı patlıyor bu karnıyarık kızartma işleri. Ama seviyorum da, babam da istedi akşam. Canı çekmiş herhalde. Neyse güzelce ocak falan beraber sileriz. Bu arada ne izliyorum bakın. Yer Gök Aşk. Bu aralar buna taktım. Aşırı derecede taktım hem de. Ya ne bileyim. Dediğim gibi eski dizileri şöyle eski dizileri açıp açıp izlemeyi çok seviyorum. Böyle ev halindeyim, ev modundayım. Vallahi günler geçiyor arkadaşlar. Böyle üzerimde negatif bir, yani negatif enerji gibi değil de dediğim gibi ne çekeceğimi, ne yapacağımı bilemediğim için çok fazla kamera elime alıp bir şeyler çekmek istemedim.
Öyle ya. Birkaç yeni bir şey aldım. Onları göstereyim hemen şunları kızarttıktan sonra. Bu video büyük ihtimal çok fazla uzun olmaz. Hani ara da vermek istemiyorum. Ay <laughs> korktum. Yani ara da vermek istemiyorum. Ama sıkıcı şeyler de çekmek istemiyorum. Ama dediğim gibi kamera almayı da elime gerçekten çok özlüyorum. İşte Anıllar marketten gelir. Onların ne aldıklarını çekerim. Geçen alışverişe gitmiş. Ya vallahi. Ama hava gerçekten sabah çok güzeldi. Pozitif, böyle ne güzel bir enerjim vardı. Birden böyle söndü. Kara bulutlar geldi. Birdenbire hava karardı. Sanki enerjim de çekildi. Tam böyle kitap okuma havası var şu an yani. Bugün belki de kitabımı bitiririm. Bakalım. Hiç belli olmaz işime. Neyse hemen şu karnıyarımı yapayım. Dediğim gibi şöyle günlük kısa da olsa bir vlog çekip atmak istiyorum. Çünkü ben de atmadığım zaman rahat edemiyorum. Böyle iş gibi oldu artık. Hani atmadığım gün, atmadığım zaman kendimi çok hani boşlamış gibi hissediyorum. Öyle bir şey yani. Alışınca emin olun hani beni vlog çekenler çok iyi anlar. Alışınca bırakamıyorsunuz. Resmen bağımlılık gibi bir şey bu. Şimdi karnıyarıklarımızı yaralım bakalım. Şöyle açıyoruz. Bayağı da açtım. Bu benim olur büyük ihtimalle. En küçük. Böyle birer tane yaptım vallahi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çok şeye de gerek yok. Şöyle. Güzel. İçini dolduracağım. Ama biraz tuz mu koysaydım? Biraz tuz koyayım. Üstünden serpelim. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günler? Hareketli mi? Standart mı? Yavaş yavaş yaz da geliyor diyoruz ama bir yandan yağmurlar da peşimizi bırakmıyor yani. Ama havalar fena değil. Sıcak sayılır. Şurada içimde. Ama çok fazla iç yapmamış. Ben de ona göre yaptım. Bakın anca yeter yani. Ben normalde bunu böyle bayağı bir dolduruyorum. En büyüğünü Anıl'a veririz. Dünden bir bulgur pilavı kalmıştı. Pirinç pilavı da çok güzel yakışıyor bunun yanına bu arada. Biliyorsunuz zaten. Bakın anca yetti yani. O yüzden içini az yapmış baktım. Ben de ona göre patlıcan çıkarttım. Tamamdır. Sosunu da yapıp hemen geliyorum.
Alüminyum folyo sereceğim. Ben böyle salçalı yemekleri çok severim bu arada. Sosunda salça yoksa yani böyle bol salçalı olacak benim yiyeceğim yemek. Ama sosuna şey koymadım. Yağ koymadım çünkü zaten yağlı bir yemek olduğu için. Alüminyum folyo sereceğim. İyice kızarsın, iyice pişsin diye. Ocakta soğuduktan sonra artık sileriz. Ay, gök gürültüsüne bakın ya. Önce böyle biraz pişsin. Sonra açıp üstünü pişireceğim. Aldım. Şu 30 dakikada 180 derecede alt üst çalışsın bakalım. Ben de o sırada size aldıklarımı göstereyim. Sonra da üstünü açıp 15 dakikada üstü kızarana kadar pişireceğim. Yemek tamamdır. Şöyle ışığı yakmak durumunda kaldım çünkü gerçekten çok karanlık olmaya başladı. Egemen önce aldığım şortlardan başlayayım. Bunların hepsini Waikiki'den aldım. O kadar güzel yani, desenleri hoşuma gitti ki. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir desen. Şöyle gri. Bakar mısınız ne kadar uygun fiyatı? Şöyle yine. Böyle bir desen. Ay bu da çok hoşuma gitti. Bu karakterin adını unuttum şimdi. İki tane de şöyle diz altı boy aldım. Bence yeter diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani hani dediğim gibi zaten evin içinde şey giymeyecek. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evin içinde atlet de falan dolaşacağı için yani şort falan giydirmeyeceğim. Böyle 8 tane aldım. 9-10 tane de tişörtü var. Yeter diye düşünüyorum. Yazı çıkarsın yeter. Sonra şöyle bir şey aldım. Egemen için yine deniz mayosu. Penti'den aldım. 23 Nisan için indirim vardı. Sonra kendime şunu aldım arkadaşlar. Hummel'dan. Bir de şöyle şişme yelek aldım Bershka'dan. Çok hoşuma gitti. Ya aslında ben bunu... Tamam aşkım. Ben bunu denemiştim daha önce. Çok kısa gelmişti. Dedim alsam mı almasam mı filan.
Bunun fiyatı ne kadarmış? 270 lira bunun fiyatı. Bunu da 410 liraya aldım arkadaşlar. Sadece üstünü. Bu da 90 küsür liraya düşmüştü.
Anne.
Bunların hepsini de 280 liraya aldım. Bence çok uygun. Yani 8 tane şort var. Anıl'a da tişört sipariş ettik.
A.
4 tane. Onlar gelecek.
D.
Ben kendime şey sipariş ettim. Kendime koltuk silme, bu Silva'nın el mopu var ya, ondan sipariş ettim. Çünkü hani video falan izledim YouTube'da. O kadar çok hoşuma gitti ki çok rahat koltuk siliniyor. Ben normalde lifle siliyorum Arap sabunuyla beraber ama hani beni biraz zorluyor gibi hissediyorum. Bakalım inşallah bir gelsin. Beraber koltukta sileceğimiz zamanlar gelir. Beraber temizlik yaparız. Böyle bunları da almışken size de göstermek istedim. Bakalım marketten neler alıp gelecekler. Ona göre onları da çekerim. Sonra yemeğimin son halini gösteririm.
Anne, anne.
Öyle. Egemen beni de çek dedi. <laughs>
Buna adı var. Beni.
Evet senin. Aa tamam, yok yok. Aa, öyle yapmıyoruz aşkım, yok yok.
Anne.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz senelerce, yani neredeyse 3 yaz falan bunu kullandım. Sadece Bioderma'nın Photoderm Max 50 faktör. Gerçekten çok güzel, aşırı güzel bir güneş kremi. Sonra sıkılıp geçen sene bunu almıştım. La Roche-Posay'ın bu da gerçekten çok güzel. Bu mesela kaç milim? 50 milimlik bir ürün. Bu 40. 40 diye hatırlıyorum ben bunu vallahi, yalan olmasın da 40, evet 40 ml. 40 milimlik bir ürün. Ve ona rağmen bunun fiyatı daha yüksek. Ama bu da çok güzel. Bakalım. Büyük ihtimal yine bunu alasım var. Çünkü bunun yani fiyat olarak da hem daha uygun hem milim olarak da daha büyük. Ama başka bir önerileriniz varsa onlara da açığım. Eğer kullanıp daha önceden memnun kaldığınız, belki onlara da bakabilirim. Şimdi marketten geldiler. Ben Anıl'la beraber aylık alışverişte bunu almıştım. Ama bakın yine ne almışlar. <laughs> Ya biz yani yeni çay aldık ya. Bir de tiryakisini almışlar yani. Babamın işi büyük ihtimalle. Neyse bakalım. Yine çay. Lipton'un. <laughs> Ha, Anıl'a ben kaymak aldırdım. Şeyin yanına, Kemalpaşa'ya çok yakışıyor. Bunlar ne? Aa, çikolata. Bu da babamın işi. Hayatta Anıl yoksa çikolata almaz. <laughs> Sonra un.
Şeker yoktu.
Niye? Aa, koskoca markette şeker yoktu.
Bitmiş.
Ay inanmıyorum. Ege'min hamuru. Şöyle buğday unu. Bu neymiş? Pilavlık bulgur.
Böyle ne alındığından habersiz olunca da güzel oluyor. Portakal almışlar. Ay poşette hep şeyler varmış. Çamurmuş poşet vallahi. Aman halılar yıkanacak zaten. Yani şunu ben aldırdım. Deterjanımız bitmişti. Şöyle Omo'nun renkliler 7,5 kilogramını almışlar. Ben 5,5 falan bulabilirsin al demiştim ama herhalde bu vardı. Renkliler. Bunu çok seviyorum. Gerçekten bütün lekeleri falan çıkarıyor yani. Sonra bu neymiş? Rulo peçete. Bundan da vardı aslında ama. Tereyağı. Tereyağımız da vardı biraz. Bitmek üzereydi. İyi olmuş. Bir de şöyle bir şahın. Kaç kiloluk bu? 2 kiloluk yoğurdunu almışlar. Yarım yağlı. Aynen. Bunun bu arada bütün şeker miktarlarına bakabilirsiniz diğer yoğurtlara kıyasla. Şeker 100 gramda 3.1. Aa, geçen de baktım 2 idi. Yani en düşük bunun arkadaşlar. Hazır yoğurt alacaksanız bu kebire de bakın. Ne bileyim. Şimdi torkuya falan bakın. İçi, yani her şey. İçimi yoğurdu var mıydı bilmiyorum. Bakabilirsiniz. Şeker miktarı çok yüksek. En düşük bu bir şahın yoğurdunda. O yüzden özellikle bu markayı tercih ettim. Evet. Böyle bir alışveriş yapmışlar. Ocağımı bununla siliyorum biliyorsunuz. Bunlar da yıkanacak. Bunları elde yıkayacağım. Üstünü açtım. 15 dakika daha kalsın. Sonra yemek tamamdır. Ay yağlara bak, aman Allah'ım. Yerleri bile silmem lazım yani, o kadar.
Ve yemeğimiz de pişti. Oo, buhara bakın. Şöyle bir göstereyim. Bu burada kalsın biraz. Bu işte tamam. Dediğim gibi video kısa oldu ama ona rağmen ben yükleyip atacağım. Arayı çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Çok fazla ara vermek istemiyorum. Evet, zaman zaman elim alasım geliyor kamerayı. Zaman zaman gelmiyor. Dediğim gibi sıkılmanızı da istemiyorum. Her neyse, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.